Figen Hanım, şimdi ana resmi görmek adına sizinle şöyle başlamak istiyorum. Çünkü sizin de Karar Gazetesi'nde geçtiğimiz gün kaleme aldığınız bir yazı vardı. Orada da başlık attınız. on soruda narin soruşturma sorgusu diye çok güzel özet bir şekilde aktarmışsınız. Oradaki çelişkileri de net bir şekilde görüyoruz ama diyorsunuz ki aslında narin soruşturması üzerinden sadece narin değil bir de adalet sisteminin fotoğrafını çekiyorum diye de özellikle belirtiyorsunuz. O yüzden bu meselede geldiğimiz noktada narin soruşturmasında adalet sistemindeki nasıl çarpıklıkları, çelişkileri gördük sizce? Ve son iddialar şöyle ki Narin'in ailesinin bazı delilleri karartmaya çalıştığı yönünde, yargıyı yanıltmaya çalıştığı yönünde. E bunlar da ne kadar gerçeği yansıtıyor? Buyurun sizinle başlayalım bir hukukçu gözüyle aynı zamanda.
Yani tabii ki hepimizin tadı yok. Çok üzgünüz, tatsızız. Çünkü Türkiye günlerdir küçük bir kız çocuğunun katilinin peşinde. Ama burada herkes dedektif, herkes savcı, herkes çok biliyor. Her akşam, her akşam tartışma programları sırasında deliller sızdırılıyor. Esaslı ifadeler, esaslı deliller tüm milyonların önünde tartışılıyor. Faili buldunuz mu tartışıyorsunuz. Dava dosyası üzerinden e, bir hukuk fakültesi öğrencilerine ders verir gibi. Fail yok ortada hala. Siz nasıl delilleri sızdırıyorsunuz? Ayrı konu. Ben o yüzden e, kim ne yapmış, kimin kimle ilişkisi var, arabanın neresinde D N A izi var, neresinde yok. Bunların tartışılmasından yana hiç değilim. Bunları da tartışmak istemedim yazımda zaten. Burada evet adalet sistemi e, Narin katledildi, çırpına çırpına can verdi. Adalet sistemi de gözümüzün önünde zaten çırpına çırpına can veriyor. Kaç kez verecek onu da bilmiyoruz. Narin ama her gün öldürülüyor. Yapılan bu işlerin hiçbirisinin e, o küçücük kız çocuğuna çırpınarak katledilen, çünkü boğulduğu kuvvetle muhtemelen, e, onun katilini bulmaya dair hiçbir faydası yok Gizem Hanım. Hiçbir faydası yok. Burada tabii ki medyanın ilgisinin olması, kamuoyunun ilgisinin olması çok önemli. Ve belki üstü de erken örtülecekti vesaire, hepsine önem e, veriyorum. Hiçbirini ayrı tutmuyorum. Medyanın görevini de biliyorum. E, oradaki son derece fedakarca tehdit unsurları, e, tehditler alırkenki çabalarını da biliyorum. Ama bir sınır var. O sınır geçildi. Çok oldu geçileli. O sınır tabii geçmesinin sebebi basın mensupları değil. Basın mensupları şunu düşünmüyorlar. Savcılıkta normalde soruşturmalar, böyle soruşturmalar, hele çocuk varsa Öyle e, taraflara falan değil, herkese kapalı yürütülür. Kısıtlama kararı alınır, alınmak durumundadır. E, belge bilgi alamazsınız. Darbe suçunda da alamazsınız. Kasten adam öldürmede de alamazsınız. Ama bir küçük kız çocuğunun böylesi bir davasında zaten yasa bu imkanı tanımış. Kısıtlama kararı alınır. RTÜK'ün yayın kararı ayrıdır. Yayın yasağı kararı, RTÜK'ün yayın yasağı kararına karşı olanlardan biriyim. Ama savcılığın kısıtlama kararı var mı yok mu bunu sormamız lazım. Var mı? Varsa nasıl sızıyor? Yoksa niye almadınız? Şimdi savcılık belli ki ya da artık soruşturma makamları ya da arkadaki güç her neyse bir strateji içinde ve basın maalesef bu stratejinin farkında değil zannediyorum. Yani bir reyting çabası <laughs> küçük Narin'in reyting uğruna katledilmesine sebep oluyor. Failini bulamazsınız ya. Bütün delilleri tartışmalı hale getirdiniz. Bütün delilleri şüpheli hale getirirsiniz. Ve o şüpheli hale getirilen delillerden, çürütülen delillerden kim yararlanır? Sanık. Ceza ilkesinin, ceza yargılamasının en temel kuralıdır. Bir suçun işlendiğinin kesin, yasal, maddi delillerle ispat bulması lazım. Böyle bir delil yok oldu. Yok. Belki fail dışarıda. Bilmiyoruz. O faili bulabilecek misiniz bu kadar delil ortaya saçmışken? Bulabilecek misiniz? Demek ki burada bir başka akıl devrede. Peki bu aklın görmek istediği işin basın neden farkında değil? Neden? Neden? Fatih Terim fon dosyasının günlerce tartışıldı. Eyvallah. Dilan Polat dosyası günlerce tartışıldı. Davanın gidişine bir faydası oldu mu? Olmadı ama tartışıldı. Popülaritesi vardı, magazinselleştirilmişti, tartışıldı. Peki burada başka bir dava var ya. Burada bir küçük kız çocuğu katledilmiş. Garip bir köy var. Birileri köyü suçlamayın diyor. Garip garip mailler, mektuplar falan geliyor. Kimi, kimi suçlayalım? Köy yardımcı mı oluyor? Demek ki köyün dışında başka bir şey var. Yani bir köyün zekası, yani yerel köyün zekasını küçümsüyor değilim. Yerel ölçekteki bir zekayı aşan bir e, dayanışma var burada.
Yani mesela devlet mekanizması gibi mi?
Bu önemli.
Bazı siyasi aktörlerin desteklemesi ya da örtbas etmesi gibi mi kastettiğiniz?
Gizem Hanım, bakın bazı suçlar hiçbir zaman faillerini bulamaz. Zaman aşımı olur. Faili meçhullerdeki gibi. Ee, yani hiçbir zaman bazı suçların üzerine gidemezsiniz. Burada gidiliyormuş gibi olur ama netice alınmaz. Burada evet devlet içindeki bazı yapıların iştirak halinde olduğu bazı kişiler vardır. Bu köyde de çok orantısız bir para sirkülasyonu var. Bu köyde orantısız bir zenginlik var. Şimdi belli ki bu köyde başka bir iştigal konusu var. Bu bilemiyorum. Tarikat olur, cemaat olur, siyaset olur, e, kaçakçılık olur. Olur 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 bir şey olur. Çok özür diliyorum.
Oğlum aradı, çok özür diliyorum. Şimdi dolayısıyla burada bu tuzağa düşmemek gerekiyor. Ben şu lafı uzatmadan geçeyim. Burada bir büyük yanlış yapılıyor ve her yapılan yanlışta da Narin'in failini bulmaktan uzaklaşılıyor. Bu ceza hukuku ilkelerine külliyen ters. İki, siz topluma şu mesajı veriyorsunuz. Devlet küçücük bir köyde işlenen katili bulmak konusunda aciz duruma düşürülüyor. Bu o toplumda suç işlemeye kalkışanları, aklından suç işleyecek olanları e, caydırır mı? Ya yoksa cesaretlendirir mi? Ertesi gün katil bulunsaydı, ertesi gün cesede ulaşılsaydı, Türkiye'deki milyonlarda şöyle bir hissiyat mı olurdu? Ya devlete bak, nasıl bir anda savcılık, kolluk, jandarma, polis her neyse katili buldu çıkardı mı? Yoksa işte bir ay olacak neredeyse, herkes her şeyi biliyor, her türlü delil tartışılıyor ama cinayetin sırrı çözülmüyor, fail yok. Bakın çok benzer bir örnek YouTube kanalımda da anlattım. Hollanda'da yaşanıyor, gene Müslüman bir aile, gene aile meclisi. Çok güzeller güzeli bir kız, Ryan Najjar. on sekiz yaşında maalesef katledildi. Ama küçükken evden kaçmayı başarıyor. Çünkü başörtüsü ısrar var. Çünkü küçük yaşta evlendirme ısrarı var. Aile meclisi öyle karar almış. Ryan gidiyor, yetkililere başvuruyor. Çocuk koruma, koruma kurulu gereğince bir yere yerleştiriliyor. Rotterdam'da on sekiz yaşından sonra ama koruma kalkıyor oranın yasalarına göre. on sekiz yaşın ertesi gün aile meclisinin aldığı karar gereği aynı şekilde nehirde öldürülmüş, boğulmuş cesedine ulaşılıyor. yirmi sekiz Mayıs. yirmi sekiz Mayıs, üç Haziran'da e, iki abi tutuklanmıştı. Ama yirmi sekiz Mayıs'tan itibaren e, sürekli orada önde gelen yayın organlarından De Telegraaf varmış. Aynı buradaki gibi ihbarlar yapılıyor Gizem Hanım. Aynı yöntem bakın. Yani coğrafya kaderdir ama bazen coğrafya olmuyor kader maalesef. Aynı ben öldürdüm, şu öldürdü, babası öldürdü falan ve De Telegraaf bunları yayınlamaya başlıyor. Savcının ilk işi şu oluyor. Ben bilgi vereceğim. Şu anda kısıtlama kararı var. Mailleri de yayınlayamazsınız. Şüphelilerin kimliklerini de yayınlayamazsınız. Biz olayı çözünce size bilgi vereceğiz. Olayı çözüyorlar. Duruşması başlıyor bu hafta. Savcı her aşamadan bilgi veriyor. Kısıtlı kararı da akabinde kaldırılıyor. Ya bir soruşturma böyle yürür. Anlatabiliyor muyum? Biz burada bir tuzağa düşmüş ülke insanlarıyız. Maalesef ama şunu söyleyeyim. Toplum olarak magazin boyutuyla ilgileniyoruz. Yaralarımızla ilgilenmiyoruz. kırk iki çocuğumuz istismar edildiğinde bu ülke insanları ayağa kalksaydı, şimdi Narin'in amcasıyla dayısı bilmem annesinin arasında mı ilişki var, o bunu mu yapmış, eltiyle de mi ilişkisi varmış gibi kafayı bunlara yormasaydık, küçük çocuklarımızı nasıl koruruzun peşinde olsaydık, Narinler yaşıyor olacaktı. Belki de bazı güçler, adı siyaset, adı inanç, tarikat neyse, bazı suç örgütleri de bu kadar etkin hale gelip yargıyı da kolluyu da her bir yerde